Diğer takipçiler biliyorsunuz geçenlerde gelmiştik. Biz kuru fasulye yemiştik. seksen bir il üç ülke gezmeme rağmen, motosiklet gezgini olmama rağmen Çorum'da güveçli dahi yedim. Ama ben geçenki bu yediğim kuru fasulye tadını hiçbir yerde alamadım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Babacığım bugün neredeyiz?
<laughs> Burada Alaşehir, <laughs> Altın Lokantası Ahmet Kabataş.
Ahmet Usta ile görüşüyoruz.
Yani evet, yani fasulyeci.
Ahmet Usta burada neler yapıyoruz? Geçen de geldim yedim, çok hoşuma gitti. Özellikle şu güveçleri.
Şimdi güvecin özellikleri ne? Yaylak suyu, kaynak suyu kullanıyoruz.
Evet.
Önce artı e, tabii ki bu sanat ve tecrübe meselesi. Ya da kendi yağım, kendi yağımın özelliği de şu. Kesinlikle ben zeytinlerime kendi gübre atmıyorum.
Güzel.
Doğal gübre atıyorum. Ve onun farkını görüyorum yani. Gerçekten görüyorum.
Bir de şu dikkatimi çekti. Genelde çok çeşit yemek olur. Burada ne tarz yemeklerimiz var sadece?
Bunlar çünkü, çünkü bunlar bana yetiyor. Bir parça çorbamız var tek. Pilav, nohut, fasulye. Bunlar bize yetiyor ama
Evet. Bir de evet. Bir de diğer takipçim üstüne basa basa söylüyorum. Genelde mesela bana az ver ya da tam ver diyorlar. Ama Ahmet Usta öyle bir yer yapmış ki az ve tam yemek fiyatlarımız aynıdır. Doğru değil mi? Ustam, e, kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
ben mükellef olarak e, yetmiş yedi mükellefiyim. Ne yapıyorum? kırk sekiz yıl yapıyorum.
Evet.
E, daha gerisine bakarsan elli yıl.
Güzel. Ne zaman gelsem arkadaşa inanın oturacak yer bulamıyorum. Yine zor bulduk. Hazırlandı herhalde. Ahmet Usta biz üç tane kameramla birlikte üç tane masa yirmi ikiye alabilir miyiz?
Tabii tabii.
Afiyet olsun arkadaşlar. Ahmet Ustam gelir misin sen de? Arkadaşlar hep ne söylüyorum. Sizin de karnınız acıktığınızda her türlü bu güzel pilavlardan, bu güzel kuru fasulyelerden şu an bir tadabilir miyim Ahmet Usta?
Abi buyur buyur.
Arkadaşlar normalde kuru fasulye ekmeksiz yemezdim ama şu an bunu ekmeksiz yiyebilirim. Siz de bu güzel kuru fasulyelerden yemek istiyorsanız, bu güzel nohutlardan yemek istiyorsanız ve üstüne güzel çaylar içip karnınızı doyurmak istiyorsanız nereye geliyorduk?
<laughs> Altın Lokantası'na.
Yerimiz tam olarak neredeydi Ahmet Usta?
Beş Eylül Mahallesi, e, Burhan Alakent Caddesi. Evet.
Salıpazarı'nın karşısında diyelim.
Salı Pazar'ın karşısı.
Salı Pazarı karşısı.
Alaşehir Salıpazarı'nın karşısında.
Duydunuz değerli takipçilerim. Neydi sloganımız Ahmet Usta? Sloganımız neydi?
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın gelin.
Takipte kalın. Hoşça kalın.